Herkese merhaba. Hazır mısınız? Şimdi hep birlikte evrenin en derin sırlarına doğru, her şeyin başladığı o ilk andan, gece gökyüzündeki o pırıl pırıl manzaralara uzanan gerçekten nefes kesici bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi kozmosa dalalım. Ama başlamadan önce bir anlığına duralım. Başınızı şöyle bir gökyüzüne çevirdiğinizde, o sonsuz karanlığın içindeki minik pırıltılar size ne fısıldıyor? İşte bu merak duygusu var ya, insanlığı binlerce yıldır büyüleyen o duygu, bu macerada bizim de en büyük rehberimiz olacak. Peki, yol haritamızda neler var? Önce her şeyin başladığı yere, yani büyük patlamaya gideceğiz. Oradan yıldızların doğumhanesi olan bulutsulara, yani nebulalara uğrayacağız. Sonrasında bir yıldızın doğumundan ölümüne tüm hayatına tanıklık edip, kozmik şehirler olan galaksilerdeki kendi yerimizi bulacağız. Ve son durağımız, Güneş sistemimizdeki gökyüzü gezginleri olacak. Ve yolculuğumuz başlıyor. İlk durağımız en başı. Her şeyin ama her şeyin başladığı o an. Evet, evrenin kökenine iniyoruz.
Günümüz biliminin söylediğine göre her şey yaklaşık 13,8 milyar yıl önce hayal bile edemeyeceğimiz kadar sıcak ve yoğun tek bir noktadan başladı. İşte bu büyük patlama teorisi. Bu fikir evrenin hep var olduğu ve hiç değişmediği yönündeki eski statik evren görüşünü tarihe gömdü. Çünkü kanıtlar çok güçlüydü. Özellikle de Edwin Hubble'ın keşfi. Hubble, galaksilerin bizden sürekli uzaklaştığını fark etti. Tıpkı şişirilen bir balonun üzerindeki noktaların birbirinden uzaklaşması gibi. Bu da evrenin durmadığının, sürekli genişlediğinin en net kanıtıydı.
Şimdi kozmik mesafeler o kadar akıl almaz ki kilometre gibi birimler yetersiz kalıyor. Bu yüzden astronomlar ışık yılı diye bir ölçü birimi kullanıyor. Ama dikkat, sakın adındaki yıl kelimesine aldanmayın, bu bir zaman birimi değil, devasa bir uzaklık birimi. Peki bir ışık yılı ne kadar uzunlukta bir mesafe? Sıkı durun, yaklaşık 9,5 trilyon kilometre. Evet, yanlış duymadınız, trilyon. İşte yolculuğumuzun ölçeği bu kadar büyük.
Evrenin o devasa resminden şimdi biraz daha yakına, adeta yıldızların doğumhanelerine odaklanalım. O göz alıcı, rengarenk kozmik bulutlara, yani bulutsulara gidiyoruz.
Bulutsular, en basit tanımıyla uzaydaki devasa gaz ve toz bulutları. Ama onlara sadece bulut demek büyük haksızlık olur. Buralar evrenin yıldız fabrikaları. Milyarlarca yeni yıldızın beşiği. Gökyüzünde gördüğünüz her bir yıldız hayatına işte böyle bir bulutsunun içinde başladı.
Ve aralarında resmen rock yıldızı gibi olanlar var. Mesela kış aylarında çıplak gözle bile görebileceğimiz Orion bulutsusu. Ya da adını aldığı şekillerle hayal gücümüzü zorlayan Atbaşı ve Kartal bulutsuları. Her biri evrenin tuvaline çizilmiş eşsiz birer sanat eseri gibi, değil mi?
İyi de bu fabrikalarda doğan bir yıldızın kaderi ne oluyor? Gelin şimdi bir yıldızın tüm hayat hikayesine bakalım. Çünkü evet, tıpkı bizler gibi yıldızlar da doğuyor, yaşıyor ve en sonunda ölüyor. Bir yıldıza baktığınızda aslında rengi size onun hakkında çok şey anlatır. Mesela insanın aklına ilk başta tam tersi gelse de kırmızı renkteki yıldızlar aslında en soğuk olanlardır. Sıcaklık arttıkça renk sarıya, en sıcak yıldızlardaysa parlak maviye veya beyaza döner. Bizim biricik güneşimizse bu skalanın tam ortasında gayet konforlu sarı bir yıldız. Madem Güneş'ten bahsettik, kendisi şu an yaklaşık 5 milyar yaşında. Yani bir nevi orta yaş krizinin eşiğinde diyebiliriz. Çünkü onun gibi bir yıldız için bu, ömrünün yaklaşık olarak yarısı demek oluyor. Güneş gibi ortalama büyüklükteki yıldızların hayatının sonu oldukça sakin geçiyor. Milyarlarca yıl sonra yakıtı bitmeye başlayınca önce şişip bir kırmızı deve dönüşecek, sonra yavaşça dış katmanlarını bir gezegensi bulutsu olarak uzaya salacak ve geriye sadece dünya boyutunda ama inanılmaz yoğun bir köz, yani bir beyaz cüce kalacak. Ama eğer bir yıldız çok büyük kütleli doğduysa işte onun sonu da bir o kadar görkemli oluyor. Önce devasa bir kırmızı süperdev oluyor, sonra süpernova dediğimiz tüm galaksiyi aydınlatabilecek güçte korkunç bir patlamayla hayatı son buluyor. Bu kozmik havai fişek gösterisinden geriye ise evrenin en acayip cisimleri kalıyor. Ya bir çay kaşığının milyonlarca ton geldiği bir nötron yıldızı ya da ışığın bile kaçamadığı o meşhur kara delik. Tamam, tek tek yıldızların hikayesini anladık. Şimdi tekrar bir adım geri çekelim ve bu yıldızların bir araya gelerek oluşturduğu devasa yapılara, o kozmik şehirlere, yani galaksilere ve gökyüzü haritamızdaki takım yıldızlarına bir bakalım. Bir galaksiyi içinde milyarlarca, hatta bazen trilyonlarca yıldızın yaşadığı dev bir yıldız şehri gibi düşünebilirsiniz. Bu devasa metropolü bir arada tutan görünmez tutkal ise kütle çekiminin ta kendisi. Peki bizim kozmik adresimiz neresi? Samanyolu galaksisi. Uçtan uca 100 bin ışık yılı genişliğinde sarmal kolları olan muhteşem bir şehir. Güneş sistemimiz ise bu şehrin merkezinden epey uzakta, Avcı Kolu adındaki sakin bir banliyöde bulunuyor. En yakın büyük komşumuz da yaklaşık 2,5 milyon ışık yılı ötedeki Andromeda galaksisi. Şimdi de galaksi şehrinden kendi mahallemize, yani takım yıldızlarına inelim. Bakın buradaki en önemli nokta şu. Bu yıldızlar aslında birbirlerinin komşusu falan değiller. Aralarına milyonlarca ışık yılı olabilir. Sadece bizim dünyadan bakış açımızla gökyüzünde bir desen oluşturuyormuş gibi görünüyorlar. Yani olay tamamen bir perspektif meselesi.
Bu desenlerden belki de en ünlüsü ve en kullanışlı olanı Küçük Ayı takım yıldızı. İşte o takımın sapının en ucundaki parlak yıldız Kutup Yıldızı'dır. Dünyanın dönüş ekseniyle neredeyse aynı hizada olduğu için gökyüzünde hep sabit durur ve binlerce yıldır denizcilere, gezginlere şaşmaz bir şekilde kuzey yönünü gösterir. Ve geldik son durağımıza. Yolculuğumuzun bu son etabında artık iyice evimize, kendi güneş sistemimize yaklaşıyoruz. Buradaki başrol oyuncuları ise gökyüzündeki o küçük gezginler ve onlar hakkındaki bazı yaygın yanılgılar. Adında yıldız geçtiğine bakmayın, kuyruklu yıldızların yıldızlarla uzaktan yakından alakası yok. Onlar aslında uzayda süzülen dev kirli kartopları. Yani buz, toz ve donmuş gazlardan oluşuyorlar. Güneşe yaklaştıkça ısınıp buharlaşıyorlar ve arkalarında o bildiğimiz muhteşem kuyruğu bırakıyorlar. Peki, gece gökyüzüne baktınız, hangisi yıldız, hangisi gezegen? Bunu ayırmak aslında çok kolay. Yıldızlar kendi ışıklarını ürettikleri için gözümüze titreşiyormuş gibi gelir. Gezegenlerse sadece güneşin ışığını yansıttığı için sabit, titreşimsiz bir ışıkla parlar. Bir de tabii gezegenler yıldızların oluşturduğu o sabit arka planın önünde sürekli yer değiştirirler. Ve gelelim en romantik yanılgıya. Yıldız kayması. Hani görünce hemen bir dilek tutarız ya. Size bir sır vereyim mi? O kayan şey aslında bir yıldız falan değil. O gördüğümüz ışık çizgisi atmosferimize çok yüksek hızla giren küçücük bir kum tanesinin veya çakıl taşının, yani bir meteorun sürtünmeden dolayı yanarak ardında bıraktığı iz. Yani bir yıldızın vedası değil, küçücük bir taşın vedası aslında. Evet, Kozmos'taki bu kısa turumuz burada sona eriyor. Ama gördük ki evren cevaplardan çok sorularla dolu. Her yeni keşif daha büyük, daha derin gizemlerin kapısını aralıyor. Peki sizce insanlığın çözeceği bir sonraki büyük evrensel sır ne olacak? Karanlık maddeyi mi anlayacağız? Başka gezegenlerde yaşam mı bulacağız? Yoksa henüz hayal bile edemediğimiz bambaşka bir şey mi? Cevap ne olursa olsun biz gökyüzüne merakla bakmaya devam edelim.